Kıymetli arkadaşlar, bugün bonoyu, yani diğer adıyla senedi, bunun ne anlama geldiğini, üzerinde yazılanların ne önem taşıdığını anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Kıymetli evrak, çek, senet, bono gibi bir değer bildiren, bir hakkı gösterir nitelikteki belgelerdir. Kıymetli evraklar temsil ettikleri hak ile sıkı sıkıya bağlıdır. Bonolar, senetler de para borcunu gösteren kıymetli evraklardandır. Ancak senedin kıymetli evrak statüsü kazanabilmesi ve kambiyo senetlerine özgü haciz yolu ile tahsile konu edilebilmesi için bir takım zorunlu unsurlar bulunmaktadır. Bono'da şekil şartları T T K'nın yedi yüz yetmiş altıncı maddesinde sayılmıştır. Buna göre bono veya emre yazılı senet ibaresinin bulunması, kayıtsız şartsız bir bedel ödeme vaadinin yer alması, vadenin, ödeme yerinin, kime veya kimin emrine ödenecek ise o kişinin adının, düzenleme tarihinin ve yerinin ve keşidecinin yani borçlunun imzasının bulunması gerekmektedir. Zorunlu şartlardan biri eksik olduğu takdirde kıymetli evrakın bono senet niteliği kaybolacaktır. Bunlardan vade ile ödeme yeri esaslı şekil şartlarından değildir. Sayılan zorunlu şekil şartlarının yanında seçimlik şartlar da yer alabilir. Bonoya isteğe bağlı olarak faiz, bedelin nakden veya malen alındığı yahut yetkili mahkeme kayıtları konulabilir. Yerleşik Yargıtay kararlarında ve öğretide de kabul edildiği gibi bonolara özgü seçimlik unsurlardan biri de temel borç ilişkisinden kaynaklanan borcun dayandığı nedenin gösterilmesine yönelik bedel kaydıdır. Yinelemek gerekirse bedel kaydı kambiyo senedinin ihtiyari kayıtlarındandır. Bu kayıt keşidecinin yani borçlunun senedin lehtarından yani alacaklıdan karşı edayı aldığını ispata yarar. Aslında kambiyo senetleri hukuku yönünden bu kayıtların çok fazla bir önemi yoktur. Çünkü kambiyo senedinin düzenlenmesiyle soyut bir borç ilişkisi yaratılmış olur. Bu nedenle karşı edimin elde edilip edilmediğinin önemi de bulunmamaktadır. Temel borç ilişkisinin bir sözcükle senede yansıtılması şeklinde ortaya çıkan bedel kaydının varlığı ya da yokluğu senedin bono niteliğini etkilemeyecektir. Bedel kayıtları daha çok keşideci ile lehtar arasındaki iç ilişki yönünden ve ispat yönünden önem taşır. Bu bedel kaydından bahsettiğimizde nakden veya malen şeklinde yazılmasıdır. Sözü edilen kayıtlar özellikle ispat hukuku açısından ilgilileri bağlayıcı niteliktedir. Bedel kaydı içeren bononun lehtarı artık senedin kayıtsız ve şartsız, koşulsuz bir borç ikrarı olduğu yolundaki soyutluk kuralına dayanamayacaktır. Borç ikrarı içeren bir belge aleyhine kanıt sunulabilir. Ancak ikrar borcun nedenini içeriyorsa sadece bu nedenin gerçekleşmediğinin kanıtlanması gerekir.
Bonoda yani senette kural olarak ispat yükü senedin gerçek olmadığını, bir karşılığının bulunmadığını yani bedelsiz olduğunu iddia eden tarafa aittir. Senedin üzerinde malen kaydı varsa artık bir malın teslim edildiğine ve onun karşılığında bir para verileceğini gösterir. Ancak nakden kaydı varsa bu defa da bir para borcu alındığını ve bunun ödenmesi gerektiğini ispatlamaktadır bu senet. Senedin üzerine malen veya nakden kaydı yazılmışsa artık buna uyulması gerekmektedir. Bu kayıtların aksini savunan savını kanıtlama yükümlülüğü altına girer. Senette borcun nedeni mal ya da nakit olarak belirtilmişse, yani malen veya nakden şeklinde yazılmışsa, tarafların yazılı borç sebebine dayanmaya hakkı olacağından ispat yükü bunun aksini ileri süren tarafa ait olacaktır. Yani senedin üzerine malen veya nakden yazılmışsa artık alacaklı malı teslim ettiğini veya parayı verdiğini ispatlamak zorunda değildir. Ancak buna karşı çıkan, senedin doğru olmadığını savunan borçlu bunu ispat yükümlülüğü altına girer. Eğer taraflardan biri senet metninde yazılı kaydın doğru olmadığını söylüyorsa iddiası paralelinde ispat yükünü üstlenecektir. Buna da senedin talili denmektedir. Örneğin malen ibaresi bulunan bir bonoda malın teslim alındığı borçlu tarafından ikrar edilmiştir. Alacaklının teslim ettiğini kanıtlama yükümlülüğü yoktur. Az önce bahsettiğimiz gibi malın teslim edilmediğini borçlu kanıtlamak yükümlülüğündedir. Yine nakden yazan bir senede karşı borcun olmadığı yönünde itiraz eden borçlu iddiasını ispat etmekle yükümlü olur. Ancak bunun yazılı şekilde kanıtlanması önemlidir. Kıymetli evrak üzerinde T T K'nın yedi yüz yetmiş altıncı maddesinde gösterilen unsurlardan biri bulunmuyorsa, yani asli unsurlardan biri bulunmuyorsa artık bu evrak bono, senet sayılmayacaktır. Dolayısıyla kambiyo senetlerinden kaynaklanan etkili sonuçlara bu senet ile ulaşılması mümkün değildir. Ancak adi borç ilişkisi doğuracağı unutulmamalıdır. Buna ilişkin farklı yöntemler izlenilerek borcun tahsili mümkündür. Bonoda vade gösterilmemiş ise görüldüğünde ödenmesi şart olan bir bono bir borç sayılacaktır. Yine açıklık bulunmadığı takdirde senedin düzenlendiği yer, ödeme yeri ve aynı zamanda düzenleyenin, borçlunun yerleşim yeri sayılır. Düzenlendiği yer gösterilmeyen bir bono ise düzenleyenin adının yanında yazılı olan yer varsa burada düzenlenmiş sayılacaktır. Tüm bu hususlar çerçevesinde düzenlenen geçerli bir bono senet kambiyo hukuku bakımından önemli bir kıymetli evraktır. Özellikle bonoda belirlenen bedelin ödenmemesi halinde yapılacak icra takibinde daha etkili bir yöntem sağlamaktadır. Dolayısıyla bir bono senet düzenlenirken bu hususlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Eksiksiz düzenlenmesi gerekmektedir. Bedelin ödenmemesi halinde alacaklının alacağa kavuşması ve mağdur olmaması açısından bu durum önemlidir.
Genel olarak senet, bono diye bahsettiğimiz kıymetli evrak bu şekildeydi. Umarım hepimiz için faydalı olmuştur.